Gücünü demirden alan kadınlar, demir eksikliğinin kadın ve çocuk sağlığındaki önemine dikkat çekmek ve toplum sağlığına katkı sağlamak için bir araya geldi. Orzaks İlaç olarak sadece beden gücüyle değil, irade ve kararlılıklarıyla da tüm engelleri aşan paralimpik ve kadın sporcularımızla yola çıktık. Demir gibi güçlü ve başarılı kadın sporcularımız, engellerin sadece zihnimizde olduğunu kanıtlayarak hepimize ilham veriyorlar.
Kadın sporcular olarak yönlendirme açısında sürekli kısıtlama ve sınırlama içerisindeyiz. Aynı aileden bahsetmem gerekirse abim futbol antrenmanlarına katılımında ailemden destek görürken ben destek göremiyordum.
Kendime bir sene daha şans tanımak istedim. Son bir senemdi. Tam kırılma noktamdı aslında burası benim için. Oradan sonra aslında benim spor kariyerime olan tutkum daha da arttı.
Avrupa Şampiyonası için seçme yapılacak. Onda da birinci oldum. Sonra da yani tabancayı benim için değişiklik olur diye katıldığım müsabaka benim hayatımı değiştirdi.
Çocukluk dönemim sağlık problemlerinden kaynaklı biraz sıkıntılı geçmiş. Ben o süreci çok şükür güzel bir şekilde atlatmışım ve hayata sımsıkı tutunup aslında eksi birden artı bire geçiş yapmışım orada ben.
Demir kaybı olan sporcuların, demir anemisi olan e, sporcuların performanslarında yüzde on ile on beş arasında düşüklükler olduğu tespit edilmiştir. E, bu sporcular kendilerini yorgun hissederler. Çok ileri düzeydeki demir eksikliklerinde yine bu sporcularımızın e, bilişsel fonksiyonlarında problem olabilir.
Profesör Doktor Nuray Yazan, fizyolog ve fizyopatoloğum. Sporcularımız için oksijen çok önemli çünkü e, performansları için oksijene ihtiyaçları var. Bu nedenle e, demir eksikleri mutlaka yerine konması gerekiyor. Özellikle yoğun egzersiz yapanlar, profesyonel sporcularda ihtiyaç çok daha fazla oluyor.